Kolyeni bulabildin mi?
Bulamadım. Her yere baktım yok. Evde de yok. Ali ben ne yapacağım?
Bir şey değil.
Tanıştırayım. Bu arkadaş okula yeni nakil. Bugün ilk günüydü. Bu sırık arkadaş beni bugün okula bırakan arkadaş.
Barış.
Ama birazcık maddenin mal hali sanki. Bana öyle geldi.
Haksızlık ediyorsun ama.
Böyle nasıl bir insan biliyor musunuz? Sanki tam karaktere oturacakmış da birisi hop altından tabureyi çekmiş gibi. Hani öyle düşünün. Yaptığı iyiliği unutturacak kadar darlayabiliyor adamı ya.
Canını mı sıktı?
Var öyle huyları evet.
Ama özümde iyi biriyim değil mi?
Özünde ama bayağı bir özünde. Böyle o öze ulaşabilmek için artezyen falan kazmak lazım o derece.
Sen şu teşekkürünü et de alacak verecek kalmasın ha.
Yani teşekkür ya.
Zorlama istersen.
Vay. Burada herkes çok sertmiş. Bilmem gereken başka bir şey var mı Amazon kızı?
Yenisin. Bu okulda bilmen gereken tek şey, tek önemli şey, yaprak demek buradaki 5 kişi demek.
Yani?
Yani onun canını sıkan buradaki 5 kişinin canını sıkar.
Anladın mı?
Benim anladığım şu. Ben bu okulda hiç sıkılmayacağım.
Hiç anlamamışsın.
Eyvallah.
Öğrenmen gereken başka şeyler de var. 1. Yeni gelen önce paspas yapar. 2. Takım kaptanı ne derse o. Emirleri sorgulamaz. 3. Takım kaptanı benim. 4. Bu laflar edecek biri hiç değil.
Neden ediyorsun o zaman?
Biri yaprağın canını sıkacak, ben de öylece duracağım. İşte öyle biri hiç değilim.
Ne öneriyorsun bana peki?
Vallahi önerim kovaya daldırdıktan sonra paspasın suyunu iyice süz. İşte önerim bu.
Hop! Sen bunları hangi sıfatla söylüyorsun Ali?
Anlamadım hocam.
Sen bunları diyorum hangi sıfatla söylüyorsun? Ali diyorum.
Takım kaptanı olarak.
Barış sana söylemedi anlaşılan da ha?
Neyi?
Yeni kaptanımız Barış.
Nasıl yani hocam? Bugün gelen adama takım kaptanlığını mı verdiniz?
5 dakika önce verdim kaptanlığı. En yeni gelen adama kaptanlığı vereceğimi söylemiştim. Biraz canın yansın diye. Talihli adamım, en yeni adamımız geçen senenin en değerli oyuncusu çıktı. Ha? Barış göster bakalım. Ne bu? Ha? Gene direkten dönmüşsün. Ha? Kaptan dediğin adam biraz örnek olur, örnek. Hiç.
Ama hocam.
Konuşma. Soyunma odasının anahtarlarını da ver Barış'a. Hadi bakayım yeni kaptanımız.
Sanki sen başlattın ha? Ali Kaptan. Paspasla bakalım şimdi. Neydi ikinci kural? Kaptan ne derse o olur. Emirlerine karşı gelinmez. Şu anahtarı da ver bana.
Yarın diyeceğim saatte diyeceğim yerde ol. Anahtarları alırsın.
Gelmezsem ne olur?
Gelir misin demedim. Gel dedim.
Uzatma diyorsun.
Aynen.
Paspası unuttun Ali. Niye buradayız?
Küçükken burada yaprağa söz vermiştim. Üzülmene asla izin vermeyeceğim diye. Vermedim de biliyor musun? Sana tavsiyem her sabah yaprağa verdiğim sözü düşün. Öyle gir okulun kapısına. Geçen sene en değerli oyuncu seçilmişsin.
Öyle.
Geçen sene turnuvada yoktum. Belki de o yüzdendir. Hoca kaptan dediğin ya en yetenekli olan ya da örnek olandır dedi. Bence sen ikisi de değilsin. Bunu bir düşün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.